Türkiye'yi yasa boğan ve 11 ilde büyük yıkımlara yol açan depremlerin yaralarını sarma çalışmaları devam ederken Hatay dün gece iki depremi birden yaşadı. Merkez üssü Hatay'ın Defne ilçesi olan 6.4 ve merkez üssü Samandağ ilçesi olan 5.8 büyüklüğündeki depremler ağır hasarlı binalarda yıkıma yol açtı. Büyükşehir Belediyesi'nin Antakya'daki koordinasyon merkezinde alarm durumuna geçen Bursa İtfaiyesi, AFAD'ın yönlendirmesiyle Küçük Dalyan Mahallesi İpek Sokak üzerinde çöken bir binanın enkazına geçti. Enkaza ilk müdahaleyi yapan AFAD ekipleri binadan bir kişinin cansız bedenini çıkardı. AFAD ekiplerinin çalışmalarını tamamlandığı sırada bir anda binada yangın çıktı. Olay yerinde hazır bulunan Bursa İtfaiyesi alevlerle aydınlanan gecede yangına anında müdahale etti. Yangın çevredeki binalara sıçramadan söndürüldü. Hatay'da yıkılan binaların oluşturduğu enkazlar drone'la görüntülendi. Depremden etkilenen ve büyük yıkıma uğrayan Hatay'da depremin yaraları sarılmaya çalışılıyor. Şehirde çalışmalar devam ederken enkazlar kaldırılıyor. Çalışmalarda yıkımın boyutunun büyüklüğü de gözler önüne seriliyor. Drone'la havadan görüntülenen Hatay'da yıkılan binalar dikkat çekiyor.